Afet riskini azaltmaya yönelik çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda Türk-Japon Vakfı tarafından 2. Afet Riskini Azaltma Proje Yarışması gerçekleştirildi. Yarışmanın kazananı ise İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden 3 öğrencinin hazırladığı Çocuklara ve Gençlere Yönelik Aile Afet Planı Hazırlama Atölyesi isimli proje oldu. Teşvik ödülünü ise Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi öğrencileri aldı.
Amacımız her bir bireyin afet karşısında nasıl bir önlem alabileceğini Türk insanımıza hatırlatmak istiyoruz.
Türk-Japon Vakfı doğal afetlerin etkisini azaltmak amacıyla önemli bir proje yarışması gerçekleştirdi. Afet riskini azaltma proje yarışmasında 86 proje yarıştı. Yarışmanın Ankara'da gerçekleştirilen ödül törenine Japonya'nın Türkiye Büyükelçisi Katsumata Takahiko da katıldı.
Gerek Japonya'nın gerekse Türkiye'nin birer deprem ülkesi olduğunu acılarla hatırlıyor ve işbirliği ilişkilerinin daha da güçlendirilmesi gerekliliğini yeniden idrak ediyoruz.
Yarışmanın kazananı İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden 3 öğrencinin hazırladığı çocuklara ve gençlere yönelik Aile Afet Planı Hazırlama Atölyesi projesi oldu.
Aile afet planlaması konusunda toplumda eksiklikler gözlemledik. Aileleri aile afet planlaması konusunda bilinçlendirmek istiyoruz. Çocuklar için ise çeşitli etkinlikler düzenledik.
İkinci kez düzenlenen yarışmada teşvik ödülünü ise Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi öğrencilerinden Selinay Köprülü ve Semih Yıldız'ın hazırladığı Bilinç Kutusu isimli proje kazandı.
Hedefimiz şu şekildeydi. Çocuklarımızın oyunlaştırma yöntemiyle afet türlerini öğrenmeleri ve bu afet türlerini öğrenerek afetlere karşı alabilecekleri riskleri en aza indirerek güzel bir şekilde yön vermeleriydi hayatlarına.
Her kategori için aslında birinci, ikinci, üçüncü ve teşvik ödüllerimiz var. Bazen gerek görürsek bu ödüller uygun bulabiliyoruz veya çift verebiliyoruz. Bu yıl 17 tane jüri gelen projelerin 17 tanesini